Mutluluk ciddi bir meseledir. Richard Whateley. Komik olan ne biliyor musun? Ben bilmiyorum ben amca. Artık bilmiyorum. Biliyorum çok uzun zamandır ziyarete gelmiyorum. Ben çok üzgünüm. Şehirde işler oldukça yoğundu. Bu arada bugünlerde ismimi başlıklarda çok fazla görmeye başladım. Ne diyebilirim ki, buralar nasıl bilirsin. Köylüler her zamankinden daha da isyankar. <laughs> Köylüler isyanda. Ne zaman eline gazete alsan hep bunu söylerdin. Bu beni her zaman, her zaman çok güldürürdü. <laughs> Aman tanrım. Çok üzgünüm ben amca. Gerçekten de işleri batırdım, öyle değil mi? İşler benim için değişmek zorunda. MJ gitti ve ben ne yapacağımı bilmiyorum. Onu gördüğünde lütfen üzgün olduğumu söyle, olur mu? Ona dürüst davranmalıydım. Ona hala kostümü giydiğimi söylemeliydim. Örümcek adam olmanın benim için bir kaçış olduğunu düşünürdüm. Eskiden olduğu gibi. İster inan ister inanma ama ağ atmak ve kötüleri yakalamak. Onlar gerçekten eğlenceliydi. Üzülme beyin, hapisten çıktığında her zaman bir sakız makinesi olabilirsin. Sanırım hiçbir şeyi ciddiye almazsan tehlike karşısında gülmek kolay oluyor. Sana bunun için büyük bir teşekkür borçluyum. Seni yaşlı keçi. Ailem öldükten sonra okula döndüğüm ilk günü hatırlıyor musun? O gün kafayı yemiştim. Bütün o çocuklar beni gösterip fısıldıyorlardı. O zamanlar çok gergin, küçük bir çocuktum. O gözlüklerim, astımım. Ağlamaya başladım diye beni erkenden bırakmışlardı.
Haydi bakalım Peter, ben bize limonata yapayım. İyi olacaksın, inan bana.
Zamanında hiç fark etmemişim ama Queens'teki eski evimiz bazen beni sinirlendiriyordu. Yani gıcırdamalar dışında fazla sessizdi. Benim gibi küçük bir çocuk için Drakula'nın tabutunda yaşamak gibiydi.
Neden ben amcaya gününü anlatmıyorsun? Güzelce sorarsan belki sana bir portakal dilimi verir.
Senin bir dev olduğunu zannediyordum, hatırlıyor musun? Ben amca.
Meyala, Meyala.
Ne oldu Peter? Sorun ne tatlım?
Ben amca beni korkuttu.
Ben Parker. Kendinden utanmalısın.
Üzgünüm canım. Ben sadece Pete'yi güldürmeye çalışıyordum.
Sen ve şakaların bazen fazla ileri gidiyor. Biliyorsun ki Peter gergin bir yapıya sahip. Diğer çocuklar...
İkiniz kavga edince Tom ve Jerry'e benziyordunuz. Ama çok kısa sürüyordu tabii. Korkmadın değil mi? Seni canavar.
<laughs> Hayır tabii ki de.
Ah, o yaptığımız taklitler. Meyala'nın bizi pataklamadığına şaşırıyorum.
Rapor verecek bir şey yok general.
Acaba hiç farkına varmış mıydı? Her zaman iş yapmamız gerekirken sen benimle eğlenmek istiyordun ben amca. Aa, bir de şu korkunç şakaların vardı. Yaşlı insan komiklikleri. Tavuk neden yoldan geçti şakasının 100 tane versiyonu.
Çünkü karşıya geçmek istiyor.
Bu şakaların her zaman çok komikti. Ne zaman yapsan hep mutlu olurdum. Bana nasıl güleceğimi sen öğrettin sanırım. Okulda çocukları daha farklı görmeye başlamıştım. Mizah yeteneğim beni bir sürü dövüşe soktu ama sayende hiçbirini kaybetmedim amca. <laughs> Aman tanrım. Yağmur yağıyor. Şu eski yağmur yağıyor şakasını hatırlıyor musun? Tam bir klasikti. En az kanmam için 100 kere falan denemişsindir. Tabii sadece bir kere işe yaradı.
Peter, yağmur yağıyor. İçeri koş. Islanacaksın, koş. <laughs> Gördün mü? Sana ıslanacağını söylemiştim Peter.
Sonraki gün hemen bir şaka mağazasına gitmiştim ve patlayan sigara reyonunda durdum. Yaklaşık 5-6 saat falan geçmişti. Raflar beni büyülemişti. Kaşıntı tozu, sahte lastik yılanlar. Benim yaramazlık dünyasına ilk girişimdi. Orada bütün paramı harcamıştım. Evet ve zafer hayalleriyle ayrılmıştım. İlk ciddi saldırım için her şeye sahiptim amca. Sizi önümüzdeki 100 yıl tereddüt ettirecek işkenceyi çektirmişimdir herhalde.
Neden? Seni küçük maymun.
Şaka savaşımız senelerce devam etti. Tabii arada kazalar oluyordu. Ben amca, en sevdiğin koltuğuna oturmak istemez misin acaba?
Favori koltuğum mu? Ha, yok, teşekkürler. O yaptı.
O yaptı. Aman tanrım, yüzündeki o ifade. Sanırım ondan sonra bir yıl boyunca evde cezalıydık. Eski güzel günler ha ben amca. Bilmiyorum, belki benimle ilgili ama sen de senelerin gittikçe uzaklaştığını hissediyor musun? Ama sana bir şey söyleyeyim. Bana çok iyi bir şey öğrettin. Senin için olmasaydı senden sonra olanlarla baş edemezdim. Bir an için bilimle uğraşan zayıf bir ergendim. Okulun futbol takımından da başarıyla kaçıyordum. Sonra bir gün elimdeki o küçük ısırığı hissettim. Gerisini biliyorsun zaten.
Bir bakmışsın eski PT milyoner olmuş. Hayır hayır, tam olarak öyle değil ama bir sahne yıldızı olacaktım. Aslında her şeye sahiptim. Görünüş, karizma, gençlik, süper güçler, tonlarca örümcek hissi ama maalesef sağduyuya sahip değildim amca. Bir gün şovdan sonra bir adam koşa koşa yanımdan geçti ve gitti. Arkasında da bir polis memuru vardı. Bana çarptı ve ben onu yakalayabilirdim. Bir saniye bile düşünmeden onu durdurabilirdim. Ama onun yerine gitmesine izin verdim. Denemedim bile. Sonra da gitti ve seni öldürdü. Ama sonra denedim biliyor musun? Bütün bu yaşananların içinde kendimi sürekli senin istediğin hale getirmeye çalıştım. Senin için bir kahraman oldum ben amca. Her zaman senin içindi. Bunların yaşanmasını istemiyordum. Benimle gurur duymanı istedim. Dünyayla başa çıkmaya kalktım ve o kadar da zor görünmedi. Bütün o kötü adamlar, Vulture, Kum Adam, Kraven, Lizard, Mysterio. Her zaman onları yeneceğimi biliyordum çünkü inan bana onlar gülmeyi bilmiyorlardı. Gwen'i kaybettikten sonra bile gülmek için kendimi zorladım. Zannettim ki bunu yapmak zorundayım. Devam etmemin tek yolu bu. Goblin'le yüzleştim ve onu alt ettim. Ve bir şekilde gülümsemem olayı katlanabilir kıldı. Ama şimdi Mary Jane benim güzel sevgilim, eşim, o gitti. Hem de sonsuza kadar. Ve ben ona görüşürüz deme fırsatı bile bulamadım amca. Amca onsuz yapamıyorum sanırım. Sürekli düşünüyorum. Eğer bazı şeyleri daha farklı yapsaydım o ölmezdi belki. Ve bunu imkansız yapan ne biliyor musun? Kötü adamlar benim izin yapmamı falan umursamıyor. Bir gün sonra Midtown Bankası'na gittim.
Hadi, bütün paraları çantalara koy. Acele et.
Neye bakıyorsun yaşlı adam? Sana dedim ki gözlerini aşağı indir. Bundan bir parça ister misin?
Aman tanrım.
Aman tanrım. Bu örümcek.
Kapa çeneni, bu ucubeden korkacak bir şey yok.
Ben bu işte yokum adamım.
Aman tanrım, lütfen bana zarar verme.
Geri çekil ucube. Yemin ederim ki bir adım daha atarsan vururum. Şakam yok.
Hep birisi vardı.
Benden uzak dur örümcek. Seni uyarıyorum. Seni vururum, anlıyor musun beni? Benden uzak dur dedim. Bak inan bana, seni öldürürüm. Senin sorunun ne? Ha? Tamam.
Hiçbir şey söylemedim. Ne bir şaka yaptım, ne bir kelime oyunu, hiçbir şey. Her birini içeri tıktığımda yerine koymak için 3 tane daha bulunan o pislikler için ne denir ki? İçimden dedim belki, belki vurur ve bütün bunlar biter. Örümcek benim kaçışımdı. Biliyor musun, kötü adamlardan tekme yemeye alışmıştım bile ama şimdi çok fazla. MJ gitti artık. Bir kahraman olmak istemiyorum. Sadece onu görmek istiyorum amca. Tek bir dakikalığına. Lütfen ona üzgün olduğumu söyle amca. Onu çok özlüyorum ben amca. Sürekli düşünüyorum, bir daha nasıl güleceğim acaba? Eğer gülmezsem nasıl örümcek adam olabilirim ki? Sen söylemek ister misin? Çünkü ben artık bilmiyorum. Sen söyle amca. Komik olan ne? <laughs> Aman tanrım. <laughs>